Temmuz saat yedi kırk. Ulan diyorum tam bitti, tamam artık. Başka moda geçiyoruz. Büyütme moduna geçiyoruz. Çıkma işi bitti. Cenab-ı Allah diyor kulum ben bitti demeden bitmez. <laughs> Ya bir dakika ya. Seni be. Şekil ade ya. Sırf şekil. Sırf şekil ya. Heh. Bas kontağı. Bir tane daha var burada yumurta. Bu yumurta çıkması lazım ki. Ondan sonra sayı tamamlansın. O nazarlık. Sizin siz, ulan hayat size güzel anasını satayım. Eşek oğlu eşekle. Batsın bu dünya, bitsin bu rüya. Ağlatıp da gülene yazıklar olsun. Doğmamış çileler, yaşanmamış dertler, hasret çeken gönül benim mi olsun? Ben ne yaptım kader sana, mahkum ettin beni bana her nefes. Uf, amma döktüm sanki yüz tane piliç var orada ya. Oğlum yem kaç parasını biliyor musun? Her nefeste bin sitem var şikayeti. Ulan tam tencereleri yıkadım. Dedim dur birkaç gün dinlensin makine. Vermiyor ki izin. Son birkaç tane koltuk kaldı. Onlar da bir çıksın Allah'ın izniyle. Heh. Hadi tontiş. Sihirli bir dokunuş. Çıs, pıs. Elektrik ver. Çıs, tırs. Tamam bu iş. <laughs> O iş tamam. O, o iş bende. Karışma bende. Ha, su var. Su doldurmadık. Suluğa da suyu doldurduk mu? Evet. Bana da söyle, ben de bileyim. Bu işte tamam baba. Hadi. Şöyle biraz yandan alayım. Heh, ödünç. Sonra bir ara veririz. Heh. Plas. Plasma. Evet. Yine start verdik.